Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli böyle damla damla yağmur tanesi gibi çok şık bir örnek göstereceğim. Şöyle iki tane ipimle iki renkli bir model olacak. Bu yine Kartopu'nun bir ipi. Bu da Kartopu'nun Baby One 100 grama 250 milim 250 metre bir ip, anti peeling. Gördüğünüz gibi güzel bir bebe yünü. Bununla birlikte bir örnek başlayacağız. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Modelimizin daha önceden şöyle ben 18 tane ilmek atarak başladım. 2 ilmek ve katlarını attıktan sonra modelinizi kurabilirsiniz. Modelimiz şöyle söyleyeyim. Bir dakika, şu iplerimi şöyle bir kenara alayım. 4 sıradan oluşmaktadır her rengimiz. İsterseniz renkleri daha çoğaltarak da yapabilirsiniz. İki renkli de yapabilirsiniz. 4 sıradan oluşmaktadır. Ön yüzündeyiz ve ilk sırasında modelimizin düz örerek başlıyoruz. Bu şekilde. İlk sırasını düz örerek devam ediyoruz. Evet. İkinci sırası ve arka yüzüne döndüğümüzde de ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Evet, ilmeklerimizin hepsini birden ters ördük. Tekrar üçüncü sıraya dönüyoruz. Ön yüze yine aynı şekilde ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Üçüncü sırasındayız ve ön yüzdeyiz. Düz örmeye devam ediyoruz. 3 numara şiş kullanıyorum burada ben bu modelimi yapmak için. Evet, dördüncü sırasına dönüyoruz modelimizin. Ve dördüncü sırasında yine aynı şekilde arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
İkinci ana rengimize geçtiğimizde de modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu ilk 4 sıra bu şekilde niye başladık? Modelimiz için gerekli bir işlemdi bu. Hani lastik örgü de yapsanız bir ters bir düz, ne bileyim hani haroşa da yapsanız lastik örgü yerine muhakkak bu 4 sırayı yaparak ondan sonra modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Evet, ön yüzdeyiz ve 4 sıra bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek devam ettik. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Beyaz olan. İkinci rengimde de hemen şöyle göstereyim. İlk ilmeğimizi şöyle bir tane düz ördük. Şurayı biraz sıkıştıralım. Bağlamamız gerekiyordu ama neyse. İkinci ilmeğimizi de düz ördük. Bu şekilde. Şimdi iki tane ilmeğimizi düz ördük. Bakın şu aradaki boşluğu görüyor musunuz? Bu bir, bir de şu altta iki var. Bu alttan bir tane ilmek çıkarıyoruz bu boşluktan. Tekrar bir, iki tane ilmeğimizi düz ördük. Bakın yine şu bir, onun altındaki ikinci boşluk. Şöyle şu bir, alttaki ikinci boşluktan ilmek çekiyoruz. Tekrar bir, iki tane ilmeği düz ördük. Şöyle yakından göstereyim. Şu aradaki boşluğun şu alttan bakın birinci, ikinci boşluktan ilmek çıkarıyoruz. Tekrar iki tane ilmek düz örüyoruz. Tekrar aradaki ikinci boşluktan ilmek çekiyoruz. İki tane ilmek düz örüyoruz. Aradaki o ikinci boşluktan bakın şu bir, şu ikinci boşluktan ilmek çıkarıyoruz. Tekrar bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Şu aradaki bir, ikinci ilmekten yani alttaki boşluktan ilmek çekiyoruz. Tekrar bir, iki, tekrar şu boşluk var bakın. Onun altındaki ikinci boşluktan ilmek çekiyoruz. Yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine aradan şöyle ilmek çekiyoruz. Bu şekilde. Yine iki tane kenardaki ilmeklerimi de düz örerek bakın sıramı tamamladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Tekrar dönüş yapıyoruz. Arka yüzündeyiz modelimizin, ikinci sıra. Buradaki ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bakın ama şöyle ördüğümüz ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu aradan çıkarttığımız ilmeklerimizi de ipimiz ön tarafta, bizden tarafta duracak şekilde örmeden alıyoruz. İki tane ördüğümüz ilmeğimizi ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimiz ipimiz bizden tarafta kalacak şekilde, bakın şu ön tarafta ilmek çıkarmıştık ya, o ilmeğimizi şöyle örmeden aldık. İki tane ilmek ters örüyoruz. Örmeden aldığımız, pardon, çıkardığımız ilmeğimizi de örmeden alıyoruz. 2 ilmek ters, aradan çıkardığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 ters, örmeden aldık. 2 ters, örmeden aldık. 2 ters, örmeden aldık. 2 ters, şöyle örmeden aldık. Son kenardaki ilmeklerimizi de ters örerek, şurayı evet bağlamadığımız için ilmeğimiz kaçıyor. Evet, şöyle çekeyim. Tekrar ön yüzündeyiz ve 3. sıradayız. Beyaz rengimizde. Yine bakın şöyle göstereyim. Çıkardığımız ilmeklerimiz ve ördüğümüz ilmeklerimiz gördüğünüz gibi. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Tabi siz burayı bağlayarak yapın. Kenar ilmeğimizi aldık. Bakın şu örmeden aldığımız ilmeğimizle onun yanındaki ilmeğin ikisini birlikte şöyle düz örüyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. İkinciyi bırakmıyorum. Tekrar arkadaki ilmekle yine düz örerek bırakıyoruz. Bakın yine aynı şekilde yapalım. Şu örmeden aldığımız ilmek, onun önündeki ilmeğimiz, ikisini birlikte düz örüyoruz. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmekle ikisini birlikte şöyle tekrar düz örerek tamamlıyoruz. Burada arttırmış olduğumuz ilmeğimizi tekrar eksiltme yapmış olduk. Yine iki ilmeğin ikisini birlikte alıyorum. Öndekini bırakıyorum. İkisini de arkadaki ilmekle birlikte tekrar düz örerek bırakıyorum. İlmeğin ikisini birlikte örüyorum. Bıraktım. Öndekini arkadakiyle birlikte örerek bırakıyorum tekrar. Bakın bu şekilde şöyle daha net anlaşılır bir şekilde.
İkisini birlikte alıyorum. Öndekini bırakıyorum. Arkadakini de ikisini birlikte alarak hepsini birden bıraktım. Bakın modelimiz bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Yavaş gösteriyorum ki anlaşılır net bir şekilde olsun diye. Evet. Şimdi arka sıraya dördüncü sırasında arka sıramıza dönüş yapıyoruz. Ve burada bütün ilmeklerimizin hepsini de düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Pardon, ters arka yüzde dördüncü sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bu şekilde. Bizi takip etmek isterseniz Instagram'dan modellerimden haberdar olmak isterseniz Sevginin Emeği 46 hashtag ile Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bakın bu şekilde tekrar modelimizi kaydırarak devam edeceğiz. Ve turuncu olan rengimi alıyorum. Bakın burada beyazı kurarken iki tane ilmek kurup iki tane ilmeği düz örüp modeli kuruyorduk. Şimdi 3 ilmek öreceğiz. 1, 2, 3 tane ilmek örüyoruz. 3 ilmekten sonra kaydırmak istediğimiz için 2 ilmek yaptıktan sonra aradan ilmek çıkarmıştık. Şimdi 3 ilmek ördükten sonra aradan ilmek çıkarıyoruz. Yine bakın şu bir, ikinci aradan alttan ilmek çıkarıyoruz. Yine arada 2 tane ilmek düz örüyoruz. Sadece kenarlar 3 tane olacak. Yine alttan ilmek çekiyoruz ikinci de şeyden, boşluktan. 2 tane düz örüyoruz. 1, ikinci boşluktan ilmek çıkarıyoruz. 1, 2 ilmek düz örüyoruz. 1, ikinci ilmekten alttan ikinci boşluktan ilmek çekiyoruz. 1, 2 ilmek düz ördük. Alttan ikinci boşluktan ilmek çıkardık. 1, 2 ilmek düz ördük. Alttaki ikinci boşluktan ilmek çıkardık. 1, 2 ilmek düz ör. İkinci boşluktan ilmek çıkar. 1, 2, 3 tane de kenar ilmeğimi düz örerek tamamladım. Tekrar dönüyoruz. Şu şekilde tekrar dönüş yaptık arka yüzünde. Yine aynı şekilde ördüğümüz ilmeklerimizi ters örüyoruz arka yüzde. Alttan çıkarttığımız ilmeğimizi de örmeden alıyoruz. Ördüğümüz ilmekleri ters örüyoruz. Alttan çıkardığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Modelin anlaşılır olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Bakın.
Evet. Örmeden alıyoruz. Kenardaki 3 ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Evet, iplerim birbirine girdiği için onları açmak zorunda kaldım. Tekrar aynı şekilde 3. sırada ve ön yüzdeyiz. Bakın 1, 2 tane ilmeğimizi düz ördük. Şu aradan çıkardığımız ilmek ve onun etrafındaki iki ilmek, bakın. Ondan önceki ilmekle ikisini birlikte alıyoruz. Öndekini bırakıyoruz. Arkadakiyle birlikte tekrar alarak ikisini birlikte şöyle bıraktık. Tekrar öndeki ilmekle ikisini birlikte alıyoruz. Öndekini bıraktık. Arkadakiyle de birlikte alarak hepsini bir bırakıyoruz. Bakın modelimiz bundan ibaret. Böyle bu sırası. Çok şık ve çok güzel bir model. İki renkli bir örnek olarak yani ben de zevk alarak yaptım modeli. Evet. Kenardaki ilmeklerimi de örerek sıramı tamamladım. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz ve ön yüzüne tekrar dönüş yapıyoruz. Evet, ön yüzüne dönüş yaptık ve beyaz olan rengimizi aldık tekrar. Yine en baştaki işlemi yapacağız. 1, 2 tane ilmeğimizi düz ördük ve aradaki şu ikinci boşluktan ilmek çıkarıyoruz. Kaydırıyoruz yani yine modelimizi. İlk kurduğumuz gibi 2 ilmek yaptıktan sonra aradan ilmek çıkarıyoruz. Diğer renkte de 3 ilmek ördükten sonra aradan ilmek çıkarıyoruz. Ama arasındaki şu ilmekler hep ikişer tane olacak. 1, 2 ilmek düz örüyoruz. Aradan 2 ilmek çıkarıyoruz. 1, 2 ilmek düz örüyoruz. Şu aradaki boşluktan, ikinci boşluktan ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde modelimiz. Daha önceden şöyle ben size yaptığım modelimi göstereyim. Bakın bu şekilde yağmur tanesi gibi duruyor aynı. Çok hoş ve çok şık bir örnek. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.